Merhaba tatlı sonsuz varlıklar. Çocuklarımızın ve bizlerin hafızaya ihtiyacı olduğu anlarda, yani iş görüşmelerinde, topluluk arasında, e, sınav haftası, zaten özellikle sınavlar için veriyorum bu tarifi. E, çalkalayıp kullanabileceğimiz müthiş bir özellik ve e, gerçekten çok önemli bir ayrıntı. Bunu kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Dilerseniz eğer, tabii ki bu yağlar çok farklı fiyatlara satıldığı için ben kendim de karıştırıp verebilirim ama fiyatı yüksek olacaktır. Herkes kendi bütçesine göre yağları araştırıp da alabilir. O da ayrı mesele. Hemen tarifi veriyorum. Ayrıntıları da açıklama bölümünde muhakkak vereceğim sizlere. Greyfurt yağı, bergamot yağı, fesleğen yağı ve lavanta yağı baz yağıyla beraber karıştırıyoruz. Ve bunu çalkalayıp sınav öncesi çocuklarımızın bileklerine iki damla sıkmasını rica ediyoruz. Ve bu zaten hemen etrafa kokusunu yayacaktır. Çocuklarımız da yaklaşık bir on on beş dakika içerisinde hafızaları bomba gibi <laughs> tap noktaya çıkacak, o kadar söyleyeyim. Hepimize başarılar diliyorum. Her neyse, sonuçta bizi okumanın da yaşı yok, bizim için de geçerli olabilir bu durum. Diğer tariflerim için takipte kalın. Hoşça kalın.